Spider-Man 4 için ortaya yeni bir tarih atıldı abi. Ve bu tarih resmen gördüğüm anda bana oha dedirtti. Zamanında Spider-Man 4 filminin 2024 yılında gelmesine bile geç kalmış derken, 2025 yılına oha olan gelmesin o zaman falan derken, konuşulan yeni tarih hepinizi çok şaşırtacak. 2 Şubat 2026. Ne dediğinizi duyar gibiyim. MCU Spider-Man filmi olan No Way Home'un 2021 yılının sonunda geldiğini düşünecek olursak, resmen devam filmi 5 yıl sonra gelmiş olacak. Tom Holland biraz ara verelim falan demişti ama bu arada kimin arası abi, neyin arası bu? Bir de zaten 2024 yılında gelecek denen Beyond the Spider-Verse 2026 yılına ertelendiğine göre benim canım iyice sıkıldı. Anlaşılan 2026 yılına dek Sony'nin kötü adam filmlerine mahkum kalacağız. Gerçi Sony'nin kötü adam filmlerinden, Spider-Man evreninden bambaşka haberler falan da var. Onlara birazdan geleceğiz ama Spider-Man 4 konusunu iyice detaylandırmak istiyorum. Ama yani yine bir ama öncesinde şundan bahsetmeliyiz canlar. Eğer bu videoyu izliyorsanız, şu an burayı dinliyorsanız sizden rica ediyorum, şu anda ekrana görmüş olduğunuz oyun kanalına abone olun. İnanın bana seveceğiniz birçok içerik olacak orada. Ve buradan duyurmuş olalım, tüm Spider-Man oyunlarını baştan sona oynayıp değerlendirdiğim bir video serisi de planlıyorum. Eğer siz şimdiden abone olursanız yerinizi almış olursunuz. Videolar geldiğinde haberiniz olmuş olur. Ve aynı zamanda beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Eğer bunu yaptıysanız şimdiden teşekkürler. Ve tamam, hadi bakalım, hazırsak başlıyoruz videoya. Spider-Man 4'e dönecek olursak. Marvel Sinematik Evreni'nde en çok merak ettiğim film kesinlikle budur aga. Avengers Secret Wars'u dahil etmeyerek söylüyorum. Yeminle Avengers 5 filminden daha çok ilgimi çekiyor bu film. Acaba No Way Home'daki hikayeyi nasıl devam ettirecekler? O filmin sonu kesinlikle çok iyi kurgulanmıştı. Peter'ın MJ'in çalıştığı kafeye gelmesi ve artık onu tanımayan MJ ve Ned ile karşılaşması, aynı zamanda o olmadan onların hayatının daha iyi olduğunu gördükten sonra kendini onlardan uzaklaştırması, izole etmesi. İşte bu diye bağırmak istedim ben bu sahneleri izlerken. Benim MCU'da görmek istediğim Spider-Man buydu çünkü. Olgun bir Spider-Man görmek istiyordum ve bu olgun bir Spider-Man'di. No Way Home'un finali bunu sağlamayı başarmıştı ve aynı zamanda devam filmde bunu yapacaklarının sinyalini de vermişlerdi. Sorumluluk alan yalnız bir Peter izleyeceksiniz. Bir sonraki filmi bekleyin dediler bizlere. Hele bir de tıpkı Tobey'nin Peter'ı gibi ayrı bir eve çıkıp kendi kostümünü yapması yok mu? Of of yani. Bir Spider-Man hayranı olarak bunlar beni gerçekten memnun ediyor. Bugüne kadar izlediğimiz Tom Holland filmlerini düşünecek olursak kendisi baya baya çocuktu ve Iron Man'in teknolojisinden yararlanmaktaydı. Ancak şimdi ise kendi ayaklarında durmayı öğrenecek. Bu da tabii ki de ilgimi çekiyor. Ve aynı zamanda şunu da düşünecek olursak bu film No Way Home'dan 5 yıl sonra gelmiş olacak. Elbette ki Tom Holland da büyüyecek, daha da olgunlaşacak. Belki de adamların fantezisi bizlere yaşlı ve olgun bir Spider-Man izletmektir, belli mi olur? Çünkü gitgide oraya doğru ilerliyoruz. Vallahi hadi bakalım hayırlısı. Hani Spider-Man 4 filminde bunların içine etmezlerse ve bunları kullanmaya devam ederlerse gerçekten iyi bir film bekliyor bizleri. Dediğim gibi bu yüzden mutluyum. Tabii bir de Avengers mevzusu var bu arada, ondan da bahsetmemiz lazım. Eğer bu Spider-Man 4 tarihi gerçekten doğru ise Spider-Man 4 Avengers 5 filminden önce çıkan en son MCU filmi olacak. 4 Şubat 2026 Spider-Man 4, Mayıs 2026'da Avengers'ın 5. filmi.
Direkt olarak Avengers 5 filmine bağlanma ihtimali olabilir. Ancak hani durum ne olur bilemiyorum. Hani adamlar artık Spider-Man filmine öyle büyük bir yük yüklemek isterler mi bilemiyorum işte. Hani malum No Way Home zaten büyük bir event içermekteydi. Bu açıdan büyük bir filmdi. Belki de bu sefer Spider-Man 4'ü büyük bir yere bağlamaktansa kendi içerisinde başlayıp biten ufak bir Spider-Man hikayesi sunabilirler. Ki zaten ben bunu tercih ederim bu arada. Bu beni gerçekten daha çok heyecanlandırır. Hani kocaman hikayeye bağlanan bir Spider-Man filmi izlemektense kendi içerisinde başlayıp giden Peter'ın psikolojisine odaklanan, onun yalnızlığını daha da ön plana çıkartan, olgunluğunu gösteren bir Spider-Man filmi izlemek, Avengers 5'e bağlanan bir Spider-Man filminden daha çok tatmin eder beni. Şunu da bilelim bu arada. Anlaşılan biz bu film için gerçekten çok uzun bir süre bekleyeceğiz. Umalım da bu kadar beklettiklerine değsin. Çünkü yönetmene baktığımız zaman ilk 3 filmde aynı adam bulunmakta. No Way Home dışındaki diğer filmlere bayılmadığımı düşünecek olursak, bu adamın işi berbat etme ihtimali de var. Ancak belki de bu 5 yılda o adam da kendini geliştirebilir. Belki o da bizlere iyi bir şey sunmak için kendini değiştirebilir. Dediğim gibi aga, bunu bekleyip göreceğiz. Her ne kadar beklemek zor olsa da. Gerçi biz zaten neler neler bekledik. Tek istediğim bu bekleyişe değmesi. Tabii Spider-Man 4 gelene kadar Spider-Man'e dair anca Sony'nin kötü adam filmlerini izleyeceğiz demiştim sizlere. Sony gerçekten bir sürü yapım yapmayı planlıyor ve bazen kötü kararlar da alıyordu. Şu anda bir diğer haberimize giriş yapmış olduk bu arada, haberiniz olsun. Sony'nin bugüne kadar çektiği filmleri düşünecek olursak Venom serisi var, Morbius var ve bu kadar bu arada, biz sadece bunları izleyebildik. Ancak bunun yanında adamların planladıkları filmler de şu şekilde. Madame Web filmi gelecek ki bu film benim ilgimi çekiyor bu arada. Çünkü Örümcek Adamların paralel evrenlerini işleyecek ve ek olarak şunu da söylemek istiyorum. Ortaya çıkan söylentilere göre Madame Web filminde tıpkı Spider-Man Across the Spider-Verse filminde bir noktada gördüğümüz Andrew ve Tobey gibi Madame Web'de de böyle bir sahne görecekmişiz. Adamlar her ne kadar kendileri bulunmuyor olsa bile kendi filmlerinden bazı kesitler bu filmde de gösterilecekmiş. Devam edecek olursak Sony Kraven filmini de planlıyor ki zaten Kraven filminden fragman falan da geldi. Ek olarak planladığı çok saçma bir film vardı. O da El Muerto filmiydi. Bu filmi duyurdukları zaman ben zaten Sony'ye acayip sövmüştüm. Mis gibi Spider-Man projeleri yapmak varken neden böyle bir film çekiyorsunuz diye sitem etmiştim. Aga çizgi romana baktığım zaman El Muerto en fazla 2 sayfada falan görünüyor. Ama adamlar 2 sayfada görünen kötüye film çekmeye kalkmışlardı. Hatta oyuncuları falan seçilmişti. Fark ettiyseniz geçmiş zaman ekiyle konuşuyorum arkadaşlar. Çünkü bunun bir sebebi var. Sony sonunda doğru bir karar aldı ve bu lanet olası filmi iptal etti arkadaşlar. Evet, yes be. Adamlar anlamış olacak galiba. Çünkü kitle o kadar reddetti ki bu filmi, o kadar istemedi ki. Muhtemelen sinemaya çıksa kimse gitmeyecekti. Ben bile gitmeyecektim aga. Video çekmek için bile gitmezdim ya. El Muerto kim aga? Sen buna niye film çekiyorsun da takipçilerinin gelmesini bekliyorsun bir de? Allah'tan bu filmi iptal ettiler. Bu da belki de Sony'nin geleceğine dair umut ışığı yakabilir bizlere. Canlar, 2026 yılına kadar Spider-Man 4 filmi gelmeyecekse Sony o yıllara kadar boş durmayacaktır bence. 2026'ya nereden baksanız 3 yıl var.
3 yılda neler neler yapılabilir, neler neler değişebilir. Elbette ki çıkıp da sizlere The Amazing Spider-Man 3 o yıla kadar gelebilir falan demeyeceğim veya Spider-Man 4'ten de bahsetmeyeceğim. Tabii yapmak isteseler yaparlar elbette ama her neyse işte. Bence 2026 yılına kadar Spider-Man 4 gelene kadar Sony Venom 3 filmini çıkartacak, Kraven filmini çıkartacak, Madame Web'i çıkartacak ve muhtemelen 2026 yılında veya belki de 2025 yılında bizler artık Sony'den beklediğimiz Sinister Six filmini görebiliriz. Çünkü adamlar bütün Spider-Man filmlerini bayağı bir geriye ertelediler. Belli mi olur abi, yani adamlar çat diye Sinister Six filmini duyurup çıkartabilirler. Sinister Six kadrosunu sayacak olursak bu arada Kraven var, kötü olursa eğer Venom var, Morbius var, muhtemelen işin içerisinde Vulture da olacak. Evrende bir yerlerde Rhino'yu göreceğimiz söylenmişti. 5 oldu şu anda toplamda. 6. kötümüz El Muerto olacak demiştik ama El Muerto olmayacak, onun yerine bambaşka bir kötü de çıkartacaklardır ortaya. Ve böylece altılıyı tamamlayıp Spider-Man'in karşısına çıkartacaklardır diye düşünüyorum. Halen daha bu evrenin Spider-Man'i belli değil ve bu gerçekten benim çok canımı sıkıyor. Adamlar bu arada geçtiğimiz zamanlarda Miles Morales filmi duyurmuşlardı live action bir şekilde. Belki de live action Miles Morales filmini bu evrene dahil ediverirler, belli mi olur? Onların planlarını önden kestirmek gerçekten çok zor. Sony de zaten şu anda ne yaptığını bilmiyor bence. El Muerto'yu iptal ettiler, acaba onun yerine ne sokuşturacaklar? Yeni bir kötü adam filmi daha mı gelecek? Düşünsenize Doktor Octopus'a özel bir solo film çektiklerini veya Green Goblin'e bir solo film çektiklerini. Ne olacağını artık zaman gösterecek, ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır verdiğim haberlerden. Her ne kadar Spider-Man 4 tarihi üzse de El Muerto'nun iptali beni gerçekten memnun etti. Tekrardan söylemek istiyorum, hepinizi oyun kanalıma bekliyorum. Orada da güzel ve bol içerikler bulacaksınız. Bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
You have no idea. Spider-Man! This whole lizard hunt ends now! Leave Connors alone!